Yavaş in.
Dayı, dayı bir şey yok ki dayı.
Adana'da uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan yirmi beş zanlıdan on yedisi tutuklandı, sekizi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Uyuşturucuyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde uyuşturucu satıcılarına yönelik belirlenen adreslere operasyon düzenledi.
Boş mu?
Ev ve işyerlerindeki aramalarda otuz iki kilo iki yüz gram esrar, bir kilo üç yüz yetmiş beş gram eroin, bin iki yüz kök Hint keneviri, bin yüz yetmiş iki uyuşturucu hap ve iki gram kokainle uyuşturucu satışından elde edildiği değerlendirilen altı bin beş yüz lira ele geçirildi. Gözaltına alınan yirmi beş kişi emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince de zanlılardan on yedisi tutuklandı, sekizi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Niye satıyorsunuz?
Adam para verse satmayız.
Operasyona ilişkin basınla paylaşılan görüntülere göre otomobille belirledikleri sokağa yönelen ekipler burada iki kişi arasında uyuşturucu pazarlığı yapıldığını belirliyor. Harekete geçen polis kaçmaya çalışan zanlılara dur ihtarında bulunduktan sonra havaya tabancayla uyarı ateşi açarak yakalıyor. Buradaki bir evin giriş kapısına asılı torbayı da inceleyen ekipler çok sayıda küçük paketler içinde esrar buluyor.